Ancak 17 Aralık darbe girişimiyle ortaya saçılan dinleme kayıtları ve bireylerin özgürlük alanı, bakın burada çok önemli bir ayrıntı var ıskaladığımız. Allah insana günah işleme özgürlüğü vermiştir. Ve insana günahsızlık talep etme hakkı vermemiştir. Af dileme hakkı vermiştir. Af dileme hakkıyla beraber günah işleme özgürlüğü vermiştir.
Herkesin günahı vardır yani.
Evet, tabii ki. Ve de o günahın üzerinden insana bakmamıştır. Yargılama hakkı kendine aittir. Affedip etmeme kendine aittir. Ve Hazreti Peygamber günahları açan değil, örtücü olan bir rahmet geleneğinin mimarıdır.
Ama siyaset böyle bir şey değil, değil mi?
Şimdi bakın burada başka bir şey söylüyorum. 17 Aralık darbe girişiminin hiç felsefi boyutu konuşulmadı. Felsefi boyutu. Bu noktada Diyanet İşleri'ne çok ciddi anlamda görev düşüyor. Yani insanların günahları üzerinden siyaseti çıkmaza düşürmek ya da insanların günah işleme özgürlüğünü elinden alacak şekilde bireylerin hayatlarına müdahale etmek anlayışı, düşünme biçimi muhaberat devletinden öte bir anlayıştır.
Bu söylediğiniz çok önemli de bir öz eleştiri bir taraftan da.
17 ya bu
Yani bu günah da vardır diyorsunuz yani.
elbette tabii yani Allah'ın eğer günah işleyip tövbe edecek kul yaratırdım diyor Cenab-ı Hak. Şimdi siz insanların günah işleme özgürlüğüne müdahale ediyor. Günahı özendirmek değil. Siz insanların eksiklikleri üzerinden bunu bir siyasi darbe girişimi aracı olarak kullanmaya kalktığınızda aslında Allah'ın hududuna müdahale ediyorsunuz. Allah insanlara, bakın Einstein Müslüman mı? Değil. Ama Einstein Allah'ın verdiği akıl üzerinden insanlık için bilgi üretiyor. Edison Müslüman mı? Hayır değil. Ama Allah'ın verdiği akıl üzerinden bilgi üretiyor.
Yani felsefik konu tartışılması gerekir derken ortada bir günah var ve bu günahın ortaya çıkarılmasını yapmak, evet,
Bu bireyin günah işleme özgürlüğüne hayır, sen günah işleyemezsin baskısıdır.
demek.
Böyle bir rol kimsenin yok. Böyle bu Allah ile kul arasındaki bir ilişkiyi ya da iki insanın arasındaki birebir olan telefon görüşmelerini dinleyerek bunu bir darbe girişiminin aracı haline getirmek İslam hukukunun hiçbir yerinde yoktur. İnsani ve İslami noktada asla özgürlük anlayışıyla, hukuk anlayışıyla hiçbir karşılığı olmayan Ve de hiç konuşmadığımız tarafıdır bu. Bunu tabii ki ben siyasetçiyim. Bu konuyu konuşması gereken felsefecilerdir. İslam hukukçularıdır. Ama maalesef bu ülkede hepsi susuyor. Hiçbirisi, hepsi susuyor.
Susmuyorlar aslında. Herkes taraf. Kendi tarafları var.
Hepsi susuyor.